Birinci soruda 2x eşittir u dönüşümü uygulayacağım. 2x eşittir u ise 2 çarpı dx eşittir du bulunur. Sınırları düzenleyecek olursak x eşittir 4 için u'muz 8 bulunur. X eşittir 1 için u'muz 2 bulunur. Yeni integralim 2'den 8'e kadar f u çarpı dx yerine de du bölü 2 yazıyorum. Bu da 28'e eşitmiş. 2 ile genişletecek olursak 2'den 8'e kadar f u çarpı du 56 bulunur. Bu ne demek? Fx ile x ekseni arasındaki alan 56 birimmiş. Mavi bölgenin alanı da sarı bölgenin alanından 2 birim fazlaymış. Yani sarı bölgeye A dersek mavi bölge A artı 2'dir. Şu alana da B dersek fx'in altındaki alan A artı B artı 2 ne bulunur? 56 bulunur. Buradan A artı B eşittir 54 bulunur. Dikdörtgenin alanını bulacak olursak burası C, burası da 6 birim. Yani 6 çarpı C 54 olduğuna göre C de buradan 9 bulunur. Bursa. İkinci soruda şu noktaya A diyecek olursak 0'dan A'ya kadar f türev x dx neye eşitmiş? Alan 3 verilmiş. 3'e eşitmiş arkadaşlar. Bu integral fx'e eşittir. 0'dan A'ya kadar yerine yazacak olursak fa eksi f0 eşittir 3'müş. Bakın f0 değeri ne verilmiş? Eksi 1 bölü 2 verilmiş. Karşıya attığımız zaman fa değeri ne bulunur? 2,5 bulunur. Şu noktaya B diyecek olursak A'dan B'ye kadar f türev x dx neye eşittir arkadaşlar? X ekseninin altında olduğu için eksi 2'ye eşittir. Bu integral fx'tir. A'dan B'ye kadar. Bu da fb eksi fa'dır. O da eksi 2. Fa değeri neye eşitti arkadaşlar? 2,5'a eşitti. Karşıya attığımız zaman buradan fb değeri 0,5 bulunur. Şu noktaya C diyecek olursak B'den C'ye kadar f türev x dx neye eşittir arkadaşlar? 2'ye eşittir. Bu integral fx'tir. B'den C'ye kadar. Bu da fc eksi b fb'dir. Fb değerini ne bulmuştuk? 0,5 bulmuştuk. Karşıya atarsak fc değeri ne bulunur arkadaşlar?
2,5. Şu noktaya D noktası diyecek olursak C'den D'ye kadar f türev x çarpı dx neye eşittir? 4'e eşittir. X eksenin altında olduğu için bu eksi 4'tür. Bu integral fx'tir. C'den D'ye kadar fd eksi fc'den eksi 4. Fc'yi ne bulmuştuk? 2,5 bulmuştuk. Karşıya atarsak arkadaşlar fd'mizi de ne buluruz? Eksi 1,5 buluruz. Son olarak D'den 10'a kadar f türev x çarpı dx neye eşittir? 5'e eşit. Bu integral fx'tir. D'den 10'a kadar. Bu da f10 eksi fd'dir. Fd'yi ne bulmuştuk? 1,5 bulmuştuk. Karşıya atarsak arkadaşlar f10 6,5 bulunur. Fx'in grafiğini çizecek olursak f0 değeri burası arkadaşlar. Eksi 1 bölü 2. FA değerini ne bulduk? 2,5 bulduk. Burası. FB değeri 0,5. Bakın burası. FC değeri 2,5. Burası. FD değeri eksi 1,5. Bakın burası. F10 değeri de 6,5 arkadaşlar. Bu noktaları birleştirecek olursak F0'dan başlıyor. Buradan dönüyor. Sonra buraya geliyor. Buradan da yukarı doğru çıkıyor. Sonra buradan aşağı doğru iniyor bakın. Sonra buradan tekrar yukarıya doğru çıkıp buraya gidiyor. Bu fx'in grafiği. Kaç tane kökü var bakın arkadaşlar. X ekseni burada kesmiş. Burada kök vardır. Burada x eksenini kesmiş. Burada kök vardır. Burada da kesmiş. Burada da kök vardır. Kaç tane kök oldu? 3 tane C şıkkı. Üçüncü soruda integrallerimizi parçalayacak olursak arkadaşlar kritik nokta 2 noktası. O zaman 0'dan 2'ye kadar fx dx artı 2'den 4'e kadar fx dx eşittir. Öbür integralde 2'den 4'e kadar fx dx artı 4'ten 6'ya kadar fx dx şeklinde yazabilirim. Bakın burada bu integraller gider. Kalan integrallerde buradaki fx'in yerine ne yazacağım?
0'dan 2'ye kadar olduğu için 6 eksi 3x kare bölü 2 yazacağım. 4 ile 6 arasına da arkadaşlar 2'den büyük değerler için ax eksi b yazacağım. Bu integralleri alacak olursak 6'nın integrali 6x'tir. 3x kare bölü 2'nin integrali de arkadaşlar x küp bölü 2'dir. 0'dan 2'ye kadar. Ax eksi b'nin integrali de ax kare bölü 2 eksi bx şeklindedir 4'ten 6'ya kadar. Bu değerleri yazacak olursak 2 yazarsam 6 çarpı 2'den 12 eksi 2'nin küpü 8 bölü 2 4'tür. 0 yazarsam da 0 çıkar. 6 yazarsam arkadaşlar 6'nın karesi 36'dır. 2'ye bölersek 18a. 6 yazarsam 6b. 4 yazarsak 4'ün karesi 16 bölü 2 8a eksi 4b. Düzenlersek arkadaşlar burası 8 bulunur. Burası 18a'dan 8a çıktı. 10a kalır. Eksi 2b bulunur. Fonksiyon sürekli olduğu için kritik 2 değerini x yerlerine yazıp eşitleyecek olursak 6 eksi 3 çarpı 2'nin karesi bölü 2 eşittir a çarpı 2 eksi b bulunur. Buradan burası 0 çıkar. 2a eksi b'den b'yi bu tarafa atarsak arkadaşlar b eşittir 2a bulunur. Önceden bulduğumuz denklemde b yerine 2a yazacak olursak buradan 6a eşittir 8, a da buradan 8 bölü 6 bulunur. B a'nın 2 katıydı o zaman b'de nedir? 2 katı 16 bölü 6 bulunur. Bizden a artı b isteniyordu. Bunları toplayacak olursak arkadaşlar 8 bölü 6 artı 16 bölü 6 24 bölü 6'dan cevap 4 bulunur. D şıkkı. Dördüncü soruda fonksiyonları birbirine eşitleyerek ortak noktalarını bulalım. X kare eksi 2x eşittir eksi x kare artı 4x'ten. Bu tarafa atacak olursak 2x kare eksi 6x eşittir 0 bulunur. 2x parantezini alırsak x eksi 3 eşittir 0 bulunur. <clears throat> Köklerimiz buradan 1 0 gelir, 1 de 3 gelir. Yani şu nokta arkadaşlar bakın 3 noktasıymış. İki parabol arasındaki alanlara A, buraya da B diyecek olursak A ile B'nin toplamı integral 0'dan 3'e kadar üstteki kolları aşağı olan eksi x kare artı 4x'tir. Alttaki kolları yukarı olan çıkartacak olursak eksi x kare artı 2x şeklindedir.
Dx. Bunu düzenleyecek olursak eksi 2x kare artı 6x bulunur. Bunun integrali eksi 2x küp bölü 3 artı 6x'in integrali de 3x karedir. 0'dan 3'e kadar. 3 yazacak olursak 3'ün küpü 27'yi 3'e bölersek 9, 9 kere 2 eksi 18. Buraya 3 yazarsak 3'ün karesi 9, 9 kere 3 27'dir. 0 yazarsak da 0 çıkar. Ne gelir arkadaşlar A artı B alanı? 9 gelir. Şu nokta 2'nin ortası 1 birimdir. Şu dikdörtgeni oluşturacak olursak parabolde alan paylaşımından burası S, burası ne oluyordu? 2S oluyordu. Parabolde x yerine 1 yazarsak burası eksi 1 gelir. O zaman 3S'lik alan 1'e eşittir. Buradan S ne bulunur? 1 bölü 3 bulunur. B bölgesi 2S burada 2S olduğu için 4S'ten oluşur. B eşittir 4S. O da 4 bölü 3 bulunur. B'yi 4 bölü 3 bulduk. O zaman A nedir arkadaşlar? 9'dan çıkartacak olursak 4 bölü 3'ü 23 bölü 3 bulunur. E şıkkı.